Ormanlar yaşamımızda önemli bir yeri olan yurdumuzun doğal zenginlik kaynaklarındandır. Yağmur yağmasını sağlayan, havayı temizleyen, toprak kaymasını engelleyen ormanlarımızdır. Ormanlarımız yurdumuzun süsü, güzelliği ve bereketidir. Yakacak odunumuzu, evlerin yapımında kullanılan keresteyi, mobilyalarımızda kullanılan alet ve araçların çoğunu ormanlardan elde ederiz. Ormanlarda çeşitli birçok hayvan yaşar. Bugün hala ormanların değerini milletçe anlamış değiliz. Ormanları koruma, boş alanları ağaçlandırmak hepimize düşen bir yurt görevidir. Ormansız bir yurt vatan değildir.
Meyvesini yerim, gövdesine yaslanırım, kendisinden defterim, evim ve yuvam. Ağaç benim her şeyim, hayatıma neşe katar, ciğerlerime temiz hava dolar, bin bir hayata ev sahipliği yapar. Dalga dalga ormandır benim yurdum, ağaç benim her şeyim.
Orman deyip geçilmez, güzellikleri bitmez. Cam ladin kavak, şu yemyeşil ormana bak. İçinde kuşlar ötüşür, börtü böcek gezişir. Orada birçok hayvan, ormanı yuvası bilir. İçindeki yaşlı ağaçlar zamanı gelince kesilir. Fabrikada işlenip bize kağıt olarak gelir. İşte tüm bunlar için doğamızı koruyalım. Tek bir kağıdı bile boşa harcamayalım.
Ağaç yaş iken eğilir, yaş kesen baş keser, ağaç yaprağıyla gürler.
Ağaç dikmenin önemiyle ilgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Kıyamet kopmaya yakınken elinizde bir ağaç fidanı varsa, onu dikmeye vaktiniz varsa onu dikin.